Değerli kardeşlerim, Sahih-i Buhari'de Kitabul Cum'a bölümündeki hadis-i şeriflere devam ediyoruz. dokuz yüz beş nolu hadis-i şerif. Kâlel müellif el-İmam Muhammed ibn İsmail el-Buhariyyü rahimahullah ve rahimena ma'ah. Müellifimiz Sahih-i Buhari müellifi İmam Buhari Hazretlerine Rabbim rahmetiyle muamele eylesin. Onunla birlikte bizleri de rahmetinden mahrum eylemesin. Kal haddesena Abdan, kal akhbarana Abdullah, kal akhbarana Humeydun an Enes'in radıyallahu anhu kal kunna nubekkiru bil cumuati ve nekilu ba'del cumuati. Cuma namazının vaktiyle ilgili hadis-i şerif Enes bin Malik Hazretleri rivayet ediyor. Biz yaz günlerinde genellikle önce öğle uykusunu alır, sonra öğle namazını kılardık. Ancak cuma günleri cumaya erken gelir ve cumadan sonra öğle uykusun, öğle istirahatinde bulunurduk. Nekilu, kaylule, öğleden sonraki istirahat adına, istirahate verilen isimdir. Cuma günleri önce cuma namazı kılınıyor ve ondan sonra istirahate çekiliyor sahabe-i kiram. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin öğle namazını biraz serin vakte bırakmak noktasındaki hadis-i şeriflere işaret edilmiş oluyor. Yaz günlerinde öğle ile ikindi arasında yaklaşık dört saat kadar bir zaman var. İşte ilk vaktinde değil de şöyle bir iki saat erteleyerek öğle namazını kılmak tavsiye ediliyor. Ancak cuma namazı konusunda cuma namazını erken kılıp ondan sonra istirahate çekilme sahabe-i kiramın uygulaması şeklindeydi. on yedinci bab, babun izeşteddel harru yevmel cumuati. Cuma günü e, sıcaklık şiddetlendiğinde e, böyle bir durumda e, cuma namazı yine ilk vaktinde mi kılınır şeklinde bir hadisi şerif. Haddesena Muhammed ibn Ebi Bekir'in Mukaddemiyyu kâle haddesena Haramiyyü ibn Umarete kâle haddesena Ebu Haldete huve Halid ibn Dinar kâle semi'tu Enes ibn Malikin Radıyallahu anhu yekul. Kânen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem İze işteddel berdu bekkara bis salah. Soğuğun şiddetli olduğu günlerde sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz öğle namazını ilk vaktinde kıldırırdı. Ve ize işteddel harru ebrade bis salati yani el cumuate, sıcağın şiddetli olduğu günlerde, yaz günlerinde ise öğle vaktini e, biraz geciktirir. E, yani daha serinde birkaç saat geciktirerek daha serinde öğle namazını kıldırırdı. Yani el cumuate. Burada Enes bin Malik Hazretlerinden rivayet edilen bu ifadesi, yani cuma namazı burada kastedilmektedir denmiştir. Bu hadis-i şerifin bir ikinci rivayetini müellifimiz naklediyor. Ve kâle Bişr ibn Thabit'in haddesene Ebu Haldete, Ebu Halde bize nakletti. Kâle salla bina emirun el cumuate. Bir emir, bir vali, bir idareci bize cuma namazı kıldırdı. Sümme kâle li Enes'in radıyallahu anhu. Sonra Enes bin Malik Hazretlerine şöyle bir soru sordu. Keyfe kânen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem yusalli zuhra. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem öğle namazını nasıl kıldırırdı veya ne zaman kıldırırdı şeklinde bir soru sordum. Bunun üzerine Enes bin Malik, valinin bu talebi, bu sorusu üzerine bu cevabı verdiğini e, bu rivayette görmekteyiz. Yani soğuk günlerde öğle namazını derhal kıldıran Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem sıcak günlerde öğle namazını iki saat, üç saat erteleyerek, öğle namazı iki saat erteleyerek öğle namazını kıldırıyordu. Bu hadis-i şeriften bunu anlıyoruz. Hatta cuma namazında da bu uygulamanın yapıldığına şahit olmaktayız.